Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Unturned oynuyoruz. Yanımda Efe var ama şimdi bir işi var. 10-20 saniyeye gelir. Şimdi bir adadayız böyle. Hadi başlayalım. Kıyafet buldum. Arkadaşlar Unturned'dan pek anlamıyorum. Efe'nin...
Geldim.
Ha abi, videoyu başlattım.
Tamam.
Arkadaşlar bugün...
Alberto'nda mısın?
Evet, Alberton'dayım abi. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemeyle harita geldi. Ben Alberton'dayım.
Tamam. Oğlum hiç yemeğim falan var mı? Ben çok susadım. Çok da acıktım. %82 açlık, %81 susuzluk, %76 sıfır.
Hiçbir şeyim yok abi.
De yok.
Bakayım. Şey buldum ben.
Ya Alberto'nun gemiye gel. Ben eşya toplayıp geliyorum.
Ya bu... Ne yaptın?
Al. Aldım. Ben bir tane sopa buldum kanka. Beyzbol sopası. Ay beyzbol diyorum. Şey sopası.
Kanka neredesin?
Golf sopası. Ben golf sopası aldım adam. Ha hokey sopası var.
Bu arada arkadaşlar bu arada haritayı P tuşuna basarak açabilirsiniz. Pick up falan buldum ben ya.
Her şey var abi. Minik şeyde her şey var arkadaşlar.
Pick up rock falan.
Abi çok fena gömüyorlar.
Bilmediğim şeyleri topluyorum.
Ben şu an herkesi gömüyorum.
Bu ne? Şey bu. Neredesin?
Arabanın teki geliyor. Ben ta Alberto'nun başındayım oğlum, dur. Adam dövüyorum.
Ha, Alberto'nun başında mısın?
Oğlum adam öldürüyor beni. Kaç kaç kaç. Ha gördüm galiba seni. Sen bu adam mısın?
Sen neredesin? Görünmüyor.
Çok dövüyorum ben şu. Ben şöyle kötü bir adamla dövüşüyorum. Öldüm.
Ya.
Ama bozuk bir araba var. Onun yanındayım. Bineyim bari.
Şu an sen neredesin? Alberto'na yakın mısın?
Hiç değilim.
Abi öl gel buraya.
Summer the...
Öl gel buraya. Öl gel buraya.
Tamam abi öleyim bekle. Ay belki yakınlarda da olur.
Bu ne lan? Abi zombilerin gözlerine for.
Neredeyim ben? Şimdi daha uzağa geldim. Ta başka bir yere geldim. Yine öyleyim. Abi map çok iğrenç geçiyor. Keşke tam gerçekten
Kaç.
Neredeyim? Yine başka bir yerindeyim abi. Nereden başlatıyor bu beni ya? Vey, oho, es alama. Ölüyorum yine. Hadi abi bir en azından Alberto'nun doldurmak zorundasın beni.
Abi ben zombiler kovalıyor ya.
Ben Best Airport'tayım neden ta.
Neredesin?
Ta kanka Starford'dayım.
Starford.
Yine öyle.
Starford.
Yaklaştım. Var ya hani seni araba patlatıp öldüğün.
Starford yok ki.
Dur lan.
Kanka.
Alberto'nun dibindeyim abi.
<laughs> Neredesin?
Ha, öyle o. Yiğit Yılmaz diye birisi Uçkan diye birisiyle konuşuyor. İkinci indirdim, o kadar değil lan.
Neredesin? Neredesin, yoksun abi?
Abi Alberto'nun üstündeyim, üstündeki dağdayım. Şu zombi mi insan mı?
Çabuk gel.
Benim şu anda var ya. Furkan videoda mısın?
Evet.
Abi hiç demim yok. Ve canımın üstünde iki tane göz şeyi var kırmızı.
Benim de var o.
Ne ki bu fotoğraf? Ne ki o?
Kanka çabuk gel, zombiler beni yiyecek.
Kanka elinde silah yok mu?
Yok, hiçbir şey yok.
Gördüm seni.
Bu sen misin?
O bir zombi.
Gel kaçak.
He? Burada bir adam var lan. Neyse sataşmayalım. Ha bana geldi lan, ne bok yedin? Göm artık telefonu.
Bak bana ne? Ölüyorum, ölüyorum. 34 canım var.
34 mü lan? Lan lan adamlar atıyor oğlum bunları göz.
Öldüm. Abi öldüm ya.
E pisler anne abi arkadaşımı mı öldürdünüz lan? Siz kime çattınız?
Kanka ben Belfast Airport'tayım.
Abi öl Squid yaz. ESC Squid diye bir şey yazıyor orada. Ona bas, öldürüyor seni.
Biliyorum oğlum.
Ah ben iki zombiyle elimle baş ediyorum.
Neyse abi, videoyu biraz sonra bitirelim. Zaten birleşemedik.
Niye abi? Dur. Ben de öldüm.
Arkadaşlar <laughs> ikinci bölümde daha iyi şeyler yapmayı planlıyorum ben.
Sen neredesin? Airport'ta mısın?
Evet.
Bekle ben öldüm.
Bakayım, Belfast Airport'tayım aynen ben. Burada adam falan ölmüş, kan var.
Ben öldüm.
Ananın, korktum. Ya zombi ya. Aha. Polis arabasını aldım, kaçıyorum.
Kaçma.
Lan.
Ben Alberto'ndayım.
Alberton'da mısın?
Ha.
Oo, ben çok uzağım oraya.
Öl kanka sen öl, sen öl.
Oğlum arabam var.
Arabanın amık. Tövbe tövbe. Kanka video çek.
Videoda yok öyle şey.
Video.
Bom.
Ama gerçekten birleşip hiç zombi olmuyorsunuz ama. Bekle sen ölme, tamam ben ölürüm. Bak abim.
Kanka bir yerde buluşak.
Dur oğlum sen şeyde dur. Airport'ta dur. Bakalım neredeyim. Ben Summer'ın Minority Best diye bir yerdeyim. Yok.
Bakayım bir.
Yok.
Bayağı uzağım kanka ben oraya.
Ben öldüğüm yerde doğdum. Ben tam öldüm.
Dur kanka dur. Şurada buluşak dur.
Montague var ya kanka.
He.
Orada buluşacak.
Ben neredeyim?
Montague.
Montague nerede? Ta nerede oğlum oha?
Sen neredesin?
Ben ta şeydeyim.
Neydi?
Ben nerede? Ben ta şu Alberta'nın Fenwood Farm yazıyor, gördün mü? O kadar uzak değil.
Fenwood Farm mı?
He.
Tamam kanka, oraya geliyorum ben.
Gel. Geliyorsan.
Bir bakayım. Dur.
Abi kimse yok ya. Bir tek biz varız. Bu kötü bir şey.
Lan takıldım.
Niye?
Neyse abi dur, nereden gidiyoruz? Bir dümdüz gidelim. %24 şey var ya. Uf.
Ha, oğlum çok hızlı.
Geldim oraya.
Yeah.
Aynen doğru. Şu an doğru gidiyorum. Uy.
Ben burada kıyafet buldum. Senin artistliğin kimi? Ulan zombinin üzerine düştüm. Ve bacağım kırık ve kanamam var. İşte ben öleceğim kanka. Alamadım.
Bakayım. Tamam kanka.
Ben ölüyorum oğlum.
Oğlum ben senin yanına geliyorum.
Öldüm oğlum ben. Bacağım kırık. Kanama etkisi var. Kanama etkisini biliyorsun değil mi?
Tam olarak bilmiyorum, unturned oynamadım.
O adam üzerime atladı zombi. Öldürün. Beni öldürün. Öldüm.
Nerede doğdun?
Airport'un yakınlarında. Stories Campground diye bir yerde.
Soğur istemişsin.
Evet.
Tamam kanka, ben oraya geliyorum.
Dur. Aynen Stories kampındayım. Ananı dedi. Oğlum video çek.
Çekiyorum zaten.
Öyle mi?
Ne?
Abi çok korkunç gözüküyorlar. Korkuyorum ve zombiler yüzmeyi öğrenmiş. Korkuyorum. Gidelim, burası çok korkunç.
Buradan sola döneceğim.
Gördü teki daha gördü beni. Eşya da yoktu şimdi. Al işte. Al işte. Çanta buldum.
Kanka sen
Çanta buldum, alamadım çantayı ya.
Montague'ye gel.
Oğlum Montague'ye nasıl geleyim ben? Oha bu ne lan? Oha oğlum ben artık her zaman farm... Ay burada doğacağım. Yatak ayarladım kendime. Bak öleyim be. Beni öldürün lan. Ay burada doğmayacakmışım. Neredeyim ben? Ben neredeyim söyleyeyim mi? Airport.
Airport'ta mısın?
Evet.
Kanka geliyorum oraya.
Sen gerçekten videoda mısın?
Evet.
Ne biçim şeyler?
Zombilerin ağzını ediyorum. Hayır şimdi olmaz ya.
Abi airport çok zor abi ya. Değil mi? Bunu kırdırmış. Gel. Mouse gitti. Lan! Lan mouse gitti!
Kanka ben sol üstteyim.
Ne?
Sen neredesin şu an?
Ya, araba bulurum gelirim.
Kanka sen şu an neredesin?
Ben airport'tayım dedim ya.
Airport'ta. Hayır ya. Araba takıldı. Enerjisi de bitti. Çok güzel. Ben airport'a geliyorum.
Gel. Oğlum bunlar çok korkutucu gözüküyor lan. Bir daha akşam oynamıyorum.
Bir sabah olmadı zaten.
Ne?
Bir sabah olmadı.
Ne?
Of. Bir birleşemedik. Neyse ben videoyu bitiriyorum ya.
Bitir abi. Buluşalım çekeriz yine. Buraya uçak düşün.
Ben airport'tayım bu arada.
Ben airport'un bir tane kulesi var ya. Ona çıkıyorum ben şu anda. Çıkmaya çalışıyorum.
Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Efe ile pek buluşamazsak da sıkıcı bir video oldu. Neyse arkadaşlar hepinize görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın ve bizi izlemeye devam edin.
Ben şapka da buldum.
İyi hadi bay bay.